Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden takımımız Düzce Cam Düzcespor'un yeni stadında çıktığı ilk maçında karşılaştığı Belediye Derince Spor maçının ardından yeni stadyum ve çevresel düzenlemelerden Kuzey Spor Kampüsü'ndeki çalışmalara kadar birçok konuda değerlendirmelerde bulundu.
Son derece mutluyum, son derece memnunum. Bu yeni statta yaptığımız ilk maçtır. Derince Spor güçlü bir takım. Bizim arkadaşlarımız iyi bir oyun çıkardılar. Stadımız yeni. İnşallah bu statta bizim arkadaşlarımız hiçbir zaman yenilmeyecekler. Benim arzum Düzcespor'lu oyuncularımızın yenilmemesidir. Geçen hafta Uşak'taydık. Orada 2-1 galip geldik. Bugün de burada 2-1 galip geldik. Hayırlı olsun. Bütün Düzce hayırlı olsun. Çok güzel maçlarda Düzce Belediyesi otobüsleri bilabedel taşıma yapacağız. Hayırlı olsun Düzce'mize. Stadımız çok güzel, çok harika bir stat. Gören herkes de beğendi. Şu anda kapasitemiz 4500 civarında. Bunu ileride artırma imkanımız olacak ama asıl stat kuzey bölgesinde olacak. Orada çok ciddi bir hafriyat işi var. Dolgu işi var. Bütün belediye ekiplerimiz hafriyatla uğraşıyor. Bakın bu yatırım programına girdi. 2023 yılı yatırım programında Düzce Şehir Stadı vardır ve bu seneki yatırım programında yaklaşık 10 milyon lira bir bütçe ayrılmıştır işe başlama bakımından. Ama burada çok ciddi bir hafriyat işi var. O hafriyat işi tamamlandığında inşallah kuzeyde bir kampüs daha inşa edeceğiz. Düzce Güney Spor Kampüsü, Kuzey Spor Kampüsü olmak üzere iki büyük spor kampüsü olacak. Bakın burası çok güzel bir yer. Yanda Düzce Spor'un konakladığı belediye tesisleri var. Buranın bütün maliyetlerini biz karşılıyoruz. Yine yanda antrenman sahaları var. 2 yıl önce yapmıştık. Orada antrenman yapıyor sporcularımız. Burası stat, şehir stadı. Bakın burası Türkiye Futbol Federasyonu tarafından onaylanmış bir stattır. Birinci lig takımlarının dahi maç yapabilecekleri bir stattır. Yine yanda bir başka stat inşa ettik. Orası da Nurettin Zafer Stadı'nın yerine inşa ettiğimiz stattır. Yakın bir zamanda Nurettin Zafer Stadı yapılan maçlar, oyunlar, antrenmanlar orada olacak. Onun da adı yine Nurettin Zafer olacak. Nurettin Zafer Bey'in adını yaşatacağız. Hayırlı olsun Düzce'mize. Çok mutluyuz.